Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne yapılan alımlarda torpil uygulandığına dair medyada çıkan haberleri değerlendiren K S Ü Rektörü Profesör Doktor Niyazi Can, “Kendi dönemimde ne yakın akrabam ne uzak akrabam hiç kimseyi almadım. Alamam zaten” dedi.
on Ocak Gazeteciler Günü münasebetiyle tertiplediğimiz bu mütevazi akşam yemeğine teşrif ettiğiniz için teşekkür ederiz. on Ocak Gazeteciler Günü hepiniz ve hepimiz için kutlu olsun. Değerli dostlar, tabii bir pandemi dönemini hala yaşıyoruz. Bu nedenle yani sizlerle daha önce daha böyle kimi zaman açık havada, kimi zaman kapalı ortamda birlikte, birlikte olduk. Sohbet ettik. Üniversitemiz hakkında konuştuk, şehrimiz hakkında konuştuk. Bu, bu videoda da görüldüğü üzere şehrimiz hakkında konuştuk dedim. Ben bütün konuşmalarımda önce şehirden başlıyorum. Yani bir televizyona çağırdıklarında, yani yarım saat konuş dediklerinde mutlaka bir on dakikasını Kahramanmaraş'la ilgili konuşuyorum. Çünkü e, Kahramanmaraş'ın önce bir e, tanınırlığını artırmak lazım. Kahramanmaraş'ın tanınırlığı artırılmadan üniversitenin tanınırlığını artırmak daha güçtür. iki bin yirmi bir yılında bu pandemiye rağmen biz hiçbir işimizi aksat, aksatmamaya çalıştık. İşte Mart-Nisan aylarında Karacasu'daki beş bin beş yüz öğrencisi olan iki meslek yüksek okulumuzu bu merkez kampüse taşıdık geçici olarak ve e, Mahir Bey'in de katılımıyla temellerini attık. Şu anda altı blok halinde olan e, beş bin beş yüz öğrencimizle ilgili, yani Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu binalarının temel atma töreninden sonra sekiz ay oldu. Hızlı bir şekilde e, ilerliyor. Biz orada yani bence önemli bir iş yaptık. Nedir o önemli bir iş? beş bin beş yüz öğrencinin beş binini daha binalar yapılmadan bu kampüse taşıdık.
Biz e, Güzel Sanatlar Fakültesini yabancı dillere, yabancı dilleri kütüphaneye, kütüphane de zaten çok modern yüz bin kitap kapasiteli modern kütüphanemize taşındı. Hem de pandeminin içinde. Böylece Güzel Sanatların o dört buçuk kat binasına dört milyon harcayarak orayı e, diş hekimliği fakültesi ve ağız ve diş sağlığı hastanesi haline getirdik. Hatta herhangi bir bütçe de gelmeden diğer kalemlerdeki paraları oralara kaydırarak e, üniversitemiz diş hekimliği fakültesine çok şükür kavuştu. Şimdi tabii orada hoca eksikliği var. Ya on, on iki tane hoca vardı. O binada tabii ortalama otuz, otuz hoca olması lazım. Dört buçuk kat diş hekimliği fakültesinde. Ee, yakın zamandaki bir ilanımızda üç tane vardı. Ama her ilanımızda biz diş hekimliğini ve e, hastaneyi önceliyoruz. Hastane denilince işte hastanemiz e, bizi gerçekten önceliyoruz. Ben gelirken şöyle rakamlara baktım. E, yani bizden önceki döneme göre hastanedeki hekim sayısı bu üç buçuk yıl içerisinde yüz yirmi kişi artmış. Ve yeni ilanlarımızda da ona yakın yine hekim alıyoruz. Yani yeni e, ilanlarımızda tamam bir tanesi adrese teslim, adrese teslim ilan verdi üniversite diye bir otuz üç kişilik bir ilanımız var. Orada da sekiz ya da on tane hekim, hekim alıyoruz. Yani o <laughs> yani e, bizi tabii adrese teslim derken şöyle <laughs> şöyle eleştiriyorlar. Ya çok özel şart yazıyorsunuz. Ya işte başhekimimiz burada, yeni atadığımız e, Sefa Resim hocam da burada. <laughs> E, kendileri de biliyor. İşte nedir? E, işte şu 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 alanlarda bize hekim lazım diyor başhekimlik. Biz de elimizdeki kadro oranında diyor ki şu alanda hekim ancak işte kanser araştırmaları yapan bir hekim diyor. Ya da işte e, dahiliye hekimi e, şu alanda araştırmaları olan hocaya ihtiyacımız var diyor başhekimlik. Biz de o özel şartı oraya yazıyoruz. Yani başhekimlik bizden o nitelikte hekim istiyor. Biz de o niteliği karşısına yazıyoruz. Ve belki de o nitelikteki hekim bu çevrede ya bir tane ya iki tane. O zaman ne oldu? Adrese teslim gibi oldu. Ya ama benim ihtiyacım değil mi yani? Benim ihtiyacım, benim ihtiyacım o. Ya da bankacılık bölümüne Öğretim görevlisi alacağız. Bölüm diyor ki hocam diyor sadece doktorasını bitirmiş, hiçbir tecrübesi olmayan eleman almayın diyor. Yani bankacılık bölümünde bankacılık tecrübesi olan biz de karşısına yazıyoruz. Bankacılıkla ilgili şurayı bitirmiş ve en az beş yıllık bankacılık tecrübesi olan filan diyoruz. Filan. Şimdi bu ha belki de böyle yazınca ne oluyor? Herkes başvuramıyor. Ama okul benden bunu istiyor. Şimdi yani bunu da böylece bir de şu var arkadaşlar, yani ben sizlerle bizi bir aile kabul ediyorum. Yani ben yüzde doksan dokuzunuzdan çok memnunum. Yani Allah razı olsun. Yani bizim haberlerimizi, bizim e, yaptıklarımızı haber haline getiriyorsunuz. E, ben gerçekten hepinize samimi teşekkür ederim. E, yani yüzde doksan dokuz açık yüreklilikle söylüyorum. Yani bizim e, yaptıklarımızı anlatıyorsunuz ve e, hemen hemen hepiniz de yani böyle e, yalan iftira haberleri olduğunda bizi arıyorsunuz. Hocam böyle bir bilgi geldi, bunun aslı esası nedir diye ben de e, açıklıyorum ya da biz de açıklıyoruz. O açıdan yani bunu siz geldiğiniz için söylemiyorum, çok şükür. Bazen böyle bir iki tane aceleyle, aceleyle haber haline getirmeler oluyor. O da bizim canımızı sıkıyor. Çünkü kendimizden çok eminiz. Yani şimdi otuz üç tane öğretim elemanı alacağız. Vallahi de billahi de ben kimseyi tanımıyorum. Hiçbiri de akrabam da değil. Bir üç ay önce de akrabasını doldurdu filan haberi vardı değil mi? Yani kendi dönemimde ne yakın akrabam ne uzak akrabam hiç kimseyi almadım. Alamam zaten.
Manşet, gerçek çok net.